Her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir. Huzurun olduğu yerde soğan bal olur. Sevginin olduğu yerde diken gül olur. Sevilmek dünyanın en güzel hissi. Daha güzeli sevildiğinden emin olmak. Senin için her şeyi yapan, üzerine titreyen, ufacık bir gülümsemen için elinden gelen her şeyi yapan birinin varlığı yetiyor insana. İliklerine kadar hissediyorsun aşkı. İyi ki diyorsun, sonra iyi ki o olmuş. Ne güzel bir şeydir birini koşulsuz, kuralsız olduğu gibi kabul etmek ve ona iyi ki varsın diyebilmek. Aşk görmekten çok özlemeyi sever, dokunmaktan çok düşlemeyi ve aşk öyle haindir ki nerede imkansız var gidip onu sever. Sevmek sevdiğin kişiyle birlikte olmak değildir, unutma. Çünkü aşk onunla yaşamak değil, onu yaşamaktır aslında. Sevildiğini hisseden kadın alabildiğine mavidir azizim. Çünkü gökyüzü sen olmuşsundur. Hele bir de yüzündeki gülümsemeye sebep olabilmişsen, soluna kazır, kokundan tanır seni. O değil de Özdemir Asaf şey demiş, İmkansızlıkları yaşamak mıdır sevmek, yoksa severken imkansız mıdır yaşayabilmek? Zor mudur gözlerine bakarken sevgiyi görmek, yoksa sevgi midir gözlerindeki tek gerçek? Kolay mıdır bir anda vazgeçip gitmek, yoksa gitmekten vazgeçip sevmek mi gerek? Ben cevap veremedim, sen? İçi yanarken üşümek, yüreğin kan ağlarken gülmek, özleyip de sevdiğini görememek, işte aşk bu olsa gerek. Gerçek sevgi sabırdır, affeder, çabalar, kabullenir ama asla bitmez. Güzel olan her zaman iyi değildir ama iyi olan her zaman güzeldir. Acımıyor gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten acımaz. Unutmuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten unutmuşsun. Bir gün bir başka biri çıkar karşına, seviyormuş gibi yaparsın, bir bakmışsın ki gerçekten sevmişsin. Hiçbir acı sürekli değildir. Her acı bir zaman sürer ve söner. Sonra bir başkası başlar ve önceki acınız size komik gelmeye başlar. İnsan ateşin varlığını arkasında bıraktığı küllerden anlar.
Dünya kalbini yorduğu zaman Allah'a sığın, gidecek başka yerin yok çünkü. Ömrünüzü sustuklarınızı duyan biriyle geçirin, konuştuklarınızı duymayan biriyle değil. Çocukken güneş olmak isterdim. Sonra anladım ki en iyisi çocuk olmak. Çünkü güneşten sıcaktı kalbim. Büyüdüm derken yaşam denen ayazda üşüdüm. Soğudu buza döndü kalbim. Ne güneş olabildim ne çocuk kalabildim. Bir gün gelir Allah sana öyle güzel mutluluklar ve güzel günler nasip eder ki yaşadığın bütün sıkıntıları, zorlu günleri unutursun. Hatta bütün sabredişlerine bir şükür daha edersin. Seni seviyorumdan daha özel bir cümle de var. Sana güveniyorum. Çünkü herkes herkesi sevebiliyor ama herkese güvenemiyor. Ve bir gün aklın ile vicdanın arasında kalırsan eğer vicdanını seç. Çünkü aklın çıkarını korur, vicdanın ise insanlığını. Bu hayatta asla ödenmeyecek şeyler var. Yenen hak, girilen günah, alınan ah. Kul unutur belki ama Allah unutmaz. Boş ver. Her bir şeyi kafana takma. Hiçbir şeyi gereğinden fazla düşüncelerine dolama. Öğren. İnsanlar kusursuz, hayat ise asla sorunsuz olmaz. Ne güzel demiş Hazreti Ali radıyallahu anh. Bir insanı layık olmadığı yere koymak zulümdür. Bir çiçeği seviyorsan bırak var olsun. Sevmek sahip olmak ile ilgili değildir. Sevmek değer vermek ile ilgilidir. Sevgiyi düşünmek çok kolaydır. Sevmek çok zordur. Bütün dünyayı sevmek çok kolaydır. Asıl zor olan tek bir insanı sevmektir. Neyi seversen o olursun. Sevgi simyadır. Asla yanlış şeyi sevme. Çünkü seni dönüştürecektir. Hiçbir şey sevgi kadar dönüştürücü değildir. Seni daha yükseklere, doruklara çıkabilecek bir şeyi sev. Senin ötende bir şeyi sev. En büyük düşünceler en basit olanlarıdır.
Oysa sevmek teslim olmaktır. Kalkıp da bunun güzelliğini hiç sevmemiş birisine anlatamazsınız. Elinde olmayan şeyler için üzülüyorsan, seni üzen bu şey değil, onun hakkında düşüncendir. Ve gülümsemek mutlu olmak için çok önemlidir. Çünkü insanın kalbinde bir şarkı yoksa hayat çok donuklaşır. Kork, bir insanın kalbini kırdığın halde sana suspus oluyorsa kork. Çünkü o seni Allah'a bırakmıştır. Bazen söylenecek çok şey varken bile sus. Susmak boyun eğmek değil, tevekkülün ilk adımıdır. Ve şunu unutma ki sen sustuğunda ilahi adalet konuşmaya başlar. Bu dünyadaki en mutsuz insanlar başkalarının ne düşündüğünü takıntı haline getirenlerdir. Kısa süreli sabır, uzun süreli pişmanlıktan korur. Herkese kendini beğendiremezsin. O yüzden sen sana yakıştığı gibi dur ve dağılma. Unutma, hayat bazen aynen bir kamyon arkası yazısı gibidir. Kiminin hoşuna gidersin, kiminin zoruna. İyi şeyler inandığında, daha iyi şeyler sabrettiğinde ve en iyi şeyler hiç vazgeçmediğinde gelir. İyi günlerin cesur kararlara ihtiyacı vardır. Basit yaşayın, cömertçe sevin, dürüstçe konuşun ve her gün dua edin. Her şeyin nasıl düzeleceğini göreceksiniz. Sıkıntılarımızın yarısı cesaret edip doğruyu söylemememizden kaynaklanır. Doğup büyüdüğü yere ait değil insan. Acı çektiği ya da çok mutlu olduğu yere de ait değil. İnsan olmak isteyip de olamadığı yere ait. Bazen hissedersin, bu bilmekten öte bir şeydir. Ne güzel nasihattir. Kendini hak gördüğünü başkasına çok görme.
Yok mu bu hayatın başa alma düğmesi? Telafisi olmayan şeylerin izahı gereksizdir. Ne güzel demiş şair. Şimdi ben mutluluğa müebbet yesem kesin yarın af çıkar. Yüz dilde seni seviyorum desen ne fayda, bir dilde adam gibi sevmedikten sonra. Ah be akıp giden zaman, kimi gelmene, kimi ise geçmene muhtaç. Anladım ki sen hem sancısın hem de ilaç. Zenginlik dediğin huzurla aldığın nefes, iyilikten ayrılmayan iç ses, şükür edebildiğin sağlık, sana da çevrene de hayrı dokunan varlık, birlikte saatlerce susabildiğin bir eş, birlikte ağlayabildiğin bir dost. Sevdiklerinize yüreğinizde ne varsa hissettirin. Belki ne yarın olur, ne de yarın o olur. Hayat geç kalmayı hiç affetmez. Fırtınanın şiddeti ne olursa olsun, martı sevdiği denizden asla vazgeçmez. Her insanın içinde garip bir yol hikayesi vardır. Başı sabır, sonu umut. İnsanlar kitaplar gibi, bazılarının kapağı güzel, bazılarının içi. Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri, yarım nefeslik bu hayatta sevgiden başka hiçbir şey planlama. Sevmek en müsait imtihan. İnanmak bilmekten kıymetli bazen. Ve insanlar tercihleri ile kaderlerini imzalar. Yüreğinde hissedersen mesafe yoktur. Güneşi örnek al kendine, korkma batmaktan, yılma doğmaktan. Her şey bakış açısında gizlidir. Siz onu güzel görmek isterseniz ondan daha güzelini göremezsiniz. İnanç, görmediğimize inanmaktır. Bunun mükafatı da inandığımızı görmektir.
Duası kadar sever insan. Ne kadar seviyorsa o kadar dua eder. Rabbim dualarımızı, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. Yüzümüzden gülümseme, yüreklerimizden güzellikler, yarınlarımızdan umutlarımız hiç eksik olmasın inşallah. Çünkü en güzel sevgidir insan sevgisi. İnsan sevebildiği kadar vardır birinin hayatında. İnşallah Rabbim yüreğinizdeki o güzelliklere hiçbir zaman gölge düşürmesin. Ben hepinizi Allah için çok seviyorum. Saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ama lütfen bizlerle kalın ve yüreğinizdeki güzelliklerle kalın. Selametle kalın. Kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım. Saygılarımla.